Başlattın mı?
Ne habersiniz kankalar? Bugün Roblox Brookhaven'da çok gizemli yerleri araştıracağız. Evet. Çok gizemli. Her neyse. Burada ayakta bilim merkezimizi kurduk. Tırını buraya taşıdık. Yanımda Aleyna var.
İyi.
Şimdi arkadaşlar ikimiz de buradan evlerin kameralarına bakarak neler olduğunu anlamaya çalışıp polis olduğumuz için kötü şeyler yapanları yakalayacağız. Ne oldu?
Brookhaven nereden sarı?
Bir şey sallanıyor, bir şey sallanıyor, bir şey sallanıyor. Deprem mi oluyor?
Ne alaka deprem?
Aa, araba sallanıyor. Harbi araba sallanıyor.
Zıpır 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 zıp.
Ha? Yapma.
Zıpır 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 zıp.
Yapma, beni de korkutuyorsun.
<laughs> Zıpır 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 zıp.
Zaten harbiden sanki öyle bir şey ki. Tamam, sallama, sallama. Sallama. Aa, sallama.
Keşke videoyu dans ederek başlatsaydım.
Neyse.
Dur ben ne yapacağım şimdi?
Her neyse. Şimdi gel. Dur, burası benim bilgisayarım. Şimdi güvenlik kameralarından, yani güvenlik kamerası olarak söylüyoruz biz.
Oo!
Ev kameralarından neler olduğuna bakacağız. Ayaklı bilim merkezinde. Bir şey olursa hemen müdahale edip oraya gideceğiz.
Dı dı dı.
Hadi bakalım. Mesaimiz başlasın.
Dans ediyorum canım.
Buralar boş arkadaşlar şu anlık. Ela diye birisi. Ha, güzel yerde oturuyor.
No 35 boş. VIP değil.
Biliyorum.
Kaç kez diyeceğim.
Neso tamam. Birisi şu anda evinde oturuyor. Bugün arkadaşlar size birkaç tane Brookhaven'da gizli bir örgütün, eski bir örgütün yerlerini de göstermek istiyorum. Çünkü buralar gerçekten çok gizemli yerler. Ben bile ilk gördüğümde korkarak girdim oralara. Neyse, şu anlık bir şey yok. Buradan nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Hayır. Buradan çıkamıyorum. Bir dakika.
Selam cancişkolar.
Neyse arkadaşlar. O zaman ben şehir merkezine yakın. Burası buraya geldim. Şimdi arkadaşlar o gizemli yerleri göstermek için ilk önce polis arabamızı alalım. Bu araba bilirsiniz. Brookhaven oynayanlar bilir. Önceden VIP'di. Sonra VIP'yi yine kaldırmışlar.
Kardeşim neredesin?
Kardeşim mi?
Niye?
Neyse. Arkadaşlar şimdi sirenlerimizi yakalım. Her şeyimizi yakalım. Şimdi arkadaşlar bu örgüt Brookhaven'ın eski bir örgütüymüş büyük ihtimalle.
Kolay iş.
Çünkü arkadaşlar her yerde gizli üsleri var.
Ben gösterdim.
Dağların içinde, hastanenin içinde, nerelerden düşünürseniz düşünün. Başka bildiğiniz yerler varsa da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Dünkü kedicik arkadaşım gelemedi.
O biraz meşgul bugün. Hem de arkadaşlar onun sesini ayarlamaya çalışacağız. Yanlış olmuş, onun sesi ayarlanamadı. O bize Minecraft'ı oynarken chatten konuşacak. Her neyse. Şimdi bakalım. İlk önce arkadaşlar hastaneye gidelim.
Kardeşim ben koydum. Ben merdiveni koyuyorum. Koydum.
Tamam, ben hastaneye geldim. Arkadaşlar bu mezarlıkla da ilgili çok şey söylendi.
Ve aslında Brookhaven'da bir jumpscare var. Bir tane mezarlığın içine girdiğiniz zaman yeşil siyah bir adamın jumpscare'ini yiyorsunuz ve ben yemiştim.
Ben buna dayanamayacağım.
Bye.
Kim çağırıyor beni?
Altıma ettim.
Gelemem canım benim. Neyse. Arkadaşlar işte bu...
Fuş.
Niye gidemiyorum?
Arkadaşlar aslında Brookhaven'da aslında komik şeyler de var bazı.
Evet. Arkadaşlar size bahsettiğim örgüt burası. Bakar mısın? Deneyler bile var. Burada bir şeyler olmuş.
Kuş.
Baksanıza. Ben bile şu anda tüylerim diken diken oldu. Bakın yerlere bir şeyler dökülmüş.
Biraz çıktı bende.
Bakın kanlar falan. Burası paslanmış. Burada bir adam var. Ay, çok korkutucu.
Nasıl? Nasıl?
Bakın burada da birisi kaçmış. Her yer yok olmuş, dağılmış. Buradan aşağı atlayıp
Ben çıkıyorum.
ben de çıktım. Şimdi arabamıza geçelim. Kısar mısın kardeşim?
Ben o adamı görmek istemezdim ve görmedim, daha iyi oldu.
Kıs kıs. Şimdi şu diğer bilgisayar sesini kısayım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Sesi de birazcık arttıralım bizim.
Meow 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 meow.
Şimdi arkadaşlar ikinci yerimiz de bu örgütle alakalı. Üçüncü yer ikide bir böyle değişip duruyor.
Beren ne yazmış bana?
Kimi zaman geliyor, kimi zaman gelmiyor, kimi zaman bir duvarın arkasında saklı oluyor. İşte arkadaşlar o yerde burası. Evet. Oraya da gelmiş olalım.
Canım, açıl.
Şimdi arkadaşlar burada duvara yaklaştığımız anda evet. Agency diye bir örgüt arkadaşlar de. Burada çok tuhaf şeyler var.
Hastanenin orada da mı bir şey yazıyor?
Yeni mi fark ediyorsun?
Hayır.
Arkadaşlar burada yine bir şeyler dağılmış.
Bunun mantığı ne?
Güç açık diyor mesela, buraya ne yazalım? Evet, polis gördü, yani burayı görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar ikinci yere gitmeyi istemiyorum çünkü çok karanlık. Benim dar alan korkum var çoğunlukla. Çok tuhaf bir yer ama orası da yine ayrı bir şey. <clears throat> Bazı YouTube kanallarında da görüyorsunuz hani böyle korkutmak için falan. O yerler konuluyor ama onun içinde arkadaşlar bu Agency denen örgütün yaptığı ayrı bir portal var.
Yani arkadaşlar bezlerinizi bağlayın.
İşte burada, burada bir araba var.
Benim arabam.
Tamam, ezdim bile. Ha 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 ha.
Bre.
Neyse. Evet arkadaşlar, o yerde burası. Şimdi.
Neredesin be?
<clears throat> Arkadaşlar bu Agency denen örgütün adını bilen, ne yaptığını bilen falan varsa, çünkü ben çoğunlukla Minecraft oynuyorum, Roblox bilmem.
Ben Roblox'u çok oynuyorum.
Hani bilen varsa lütfen bize yorumlarda anlatsın işte. Bu Agency denen örgüt şunu yapıyor, şunu yapıyor falan filan diye anlatsın lütfen. Çünkü gerçekten Brookhaven'ın da gizemli bir geçmişi var gibi. Ve gelecek güncellemelerde göreceğiz bakalım. Şimdi ben bir yere gelmiştim, böyle bir yere.
Neredesin?
Bakalım bunun içinde ne var? Görünmüyor.
Orada portal vardı.
Aynen arkadaşlar, bir yerde portal var. Portalda nereye gidildiğini ama bilmiyoruz hiçbir şekilde. Ben gelmiştim, yönünü hatırlayamıyorum ya. Ama bildiğiniz Minecraft'taki Nether portalı gibi böyle. Bozuk paslı, yine Agency'nin yaptığı bir yer.
Portalın dış görünüşü masmavi, mavi ve beyaz şeklindeydi.
Şuradan mı gidiyoruz? Yok, nerede? Nerede arkadaşlar? Yok ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, bulamadım.
Ya.
Bugün çöp gün. Neyse.
Kardeşim buradan çıkarken No 12 ışınlansan iyi olur. Çünkü ben biraz şey anladın.
Korktun mu?
Aha.
Tamam, No 12.
4 paket Cuguli bez bitti beni. <laughs>
Evet arkadaşlar, kardeşim Cuguli Bes kullanıyor. No 12'ye bir bakalım neredeymiş. No 17, No 16, 12. No 12'de karavan var. Ne güzel.
Tamam, biz başka bir yere gidelim. Seni banlamasın ha.
Anlayamaz.
Kasasını soysana.
Bilmem ki.
Ama sen polissin. Bre.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu yeri, yani bu evi hiç yapmadım. Ben çoğunlukla gamer evini seviyorum.
Ya Gamer evinin nesini seviyorsun be?
Hadi soyalım.
<gasps> Parti var.
Nerede? Kulüp Prox'ta mı?
Hayır. Bir tane evde.
Aa harbi.
Bu beni banlar, yok gitmesem daha iyi. Ya ben de çocuk olsam olur mu?
Hayır.
Tatlış.
Neyse arkadaşlar. Bugün olabildiğince size Brookhaven'daki gizemleri göstermeye çalıştım. Başka bildiğiniz böyle şeyler varsa, gizem falan varsa arkadaşlar lütfen bize söyleyin. Çünkü arkadaşlar ben Brookhaven dediğim gibi çok oynamıyorum. Çoğunlukla Minecraft oynuyorum. Lütfen arkadaşlar. Neyse. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Neredeydi benim şeyim? Heh. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.